Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Stumble Guys oynayacağız. Stumble Guys'ta lazer Treasure oynayacağız. Şu an arkadaşlar kral tacına benzer bir şey var. Ona ben Prestige diyeceğim. Onu 75 yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar şu an 100'e doğru kasacağım ben o Prestige'den ve kupadan. Evet, şu an 5300 kupayım, 68 prestijim var. Ama bu kadar kişi çok fazla. Abi eğlendi lan bu. Vurma. Neyle vurdum? Muzla mı? Yavaşladım. Muz da 15 seviye olduğu için böyle yavaşlatıyoruz. Kazandık. Ve ara. Sen adamlar isimlerini sallıyor bu yıllar. Sıradaki tura geçelim. Lan elendik. Ne olmuştu ya? Ben böyle rastgele oynuyordum. Dışarı bakıyordum. O yüzden elendim. Bu sefer şey oynayalım. Hesabı 2 günde 3 günde bayağı kasıyorum. Çünkü ben hesap kasmayı seviyorum. 5300 kupayız. Bakalım video sonunda kaç olacak. Ve kaç tane o şeydi kral tacına benzer prestijden kaç tane olacak? Bak 68 ve 5. 68 o prestij, 5300 kupa. Aha beyaz tavuk. Beyaz tavuk. Ana ses geliyor. Oha. Sanki lav kaynıyor. Aa, zaten lav var burada ya. Kaynıyor. Arkadaşlar platin oldum. İşte aşamalı bayağı kasıyorum. Aa, tavuk bomba. Abi.
Ya hep size demedim arkadaşlar. Bu adamlara dedim. Hep bu adamlar yüzünden eğleniyoruz. Ben adamlar yüzünden kasamıyorum ki. Adamlar hep bizi böyle sıkıştırıyor. Sonra da direkt eleniyoruz. Kaç kişi sıkıştırılıyorlar ya burada. Takım days. Takımlı blok days. Evet. Şu ses ne ya? Oyunun sesini açınca gelmiyor mu o ses? Kiko ne ara elendi? Fuzik mi lan? Aa, bunu da elendi. Oğlum eğlenince canlandırmayacağım adamları. Ya kendim rahatım ya, adamlar da bot zaten. Aha ha ha. Uy. Gördünüz mü ne oldu? İlk elenen takım olmayalım. Elenen takım kim lan? Oha, nereye fırlattı lan bizi kazanınca? Kazandık. İlk tur. Block Days takımı. SSR Like beni partisine davet etti. Ama katılmıyor zaten. Oyunda bir bug var. Partiye katılınmıyor. O yüzden katılamıyorum yani. Sizin en sevdiğiniz Block Days mi, Sünger Bob Days mi? Benimki vallahi Sünger Bob Days ve Block Days. İkisini de seviyorum. Acaba Sünger Bob 2000'de mi geldi oyuna? Ben o zamanlar yoktum. Tabii. Ben o zaman şeyde başlamıştım 2025'in başlarında.
Yani 2025'ten beri başında başlamıştım ama hesapları sildiğim için böyle. Ben o hesabı silmeseydim 10.000 olurdum. Tabii sıkışıyorlar bakın. Dire E. Adamlar noob işte. Ya orada şey yoktu değil mi ya? Of. Blok düşecekti. Ben oradan çıkamadım. Blok düşecekti. Ben ara açık sandım ve girdim. Sonra blok kapalıymış. Bak. Block Days. Legend. İkili de air jump nasıl yapılıyor ya? Çok zor. Deneyim mi ikili gerisi? Birisi bir taktikle yapmıştı. O da bak bir de birinci bloğun üstüne çıkınca geçmişti. Bıktım şu sesten. Abi beyaz tavuk. Koca ben elendik. Canlandır. Gama Perer. Game Perer. Game Pro. Game Pro. Game Pro. Game. Canlandır. Ya canlandır. Bu umursamıyor ki canlandırmayı. Of. Ben bu pandadan. Şimdi elendi. Canlandır. Canlandır. Ne musun? Canlandır. Ya air jump yapacak. Aha. Ya abi bu nasıl canlandı? Bu ama en... Ha, o değilmiş. Abi ne yapmıştım? Ya. Bıktım. Bıktım. Da prestij bile alamadım.
İşte bizim takımda noob'lar geliyor hep. Ben bir kere kenardan jump yapmıştım. Lazerin topu olmasa bayağı rahat yaparız. <laughs> Bunu ben pro sanıyorum. Öf öf adamlar. Oha. Adamlar değilim ya. Ben böyleyim. Yes adamsın. Aferin canım. Oo. Bir el jump yapmayı deneyeceğim adamlar. Aha ya birisi değil katladı. Ne? Abi ya bir de en sonuncu elinin. Adam zıpladı. Ses diyor. Hadi birisi canlandı. Sonra canlandırıp canlandırıp canlandırıp. Bir tanesi daha ben değilim. Yani öf. Çok şanssızım ben. Canlandır. Aa, elendim. Kazandık, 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 kazandık. Buyum. Şu en köşede. Ben oyunun sesini olsun alışıyorum. Böyle oyun sessiz olunca alışık değilim. Bak kabul edilmiyor. Tıklıyorum aslında. Siz görmüyorsunuz arkadaşlar. Tıklıyorum, kabul edilmiyor. O yüzden maalesef oyundayken partinize gelemeyeceğim. Aha iki kişi elendi. Lan kapibara lan. Kapibara sinirimi bozuyorsun kapibara lan kapibara. Kendisi yapıyor.
Hadi C, hadi. Hadi. Hadi lan. Canlandırsana. Umursamıyor bu sefer. Adam lazere koştu ya. Hayır, adam yüzünden. Oh, eğleneceğim sandım. Canlandır. Yok, ben değilim. Au. Uş. Canlandır. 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 Lan. Bir canlandırsana. <laughs> Hep adamlar yüzünden. Canlandırsana ne oluyordu ya? Görüşürüz. Arkadaşlar, videomuz sona erdi.